Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Al Capone'un Pablo'nun yuvasını ne hale getirdiğini görüyorsunuz. Resmen kemik veriyorum ona, gidiyor tahtaları kemiriyor ya. Ya Al Capone niye böyle yapıyorsun oğlum? Ha? Niye böyle yapıyorsun ha? Ne Al Capone? Ha? Al Capone. Boçi. Şimdi Boçi'yi arkadaşlar normalde e, akşamleyin babasının yanına koyuyorum ama şimdi e, gündüzleri Al Capone'u da artık çok fazla şey yapmıyorum çünkü narkoza gidiyor, sataşıyor. E, Al, Boçi'yi onun yanına koyuyorum. E, kafeste durduğu zamanlarda boş durmasın. Boçi çünkü onu hiç rahat bırakmıyor. Kemiğini falan aldığı zaman da Al Capone ona bir şey demiyor bak. Bak gidiyor. Normalde Al Capone kemiğini böyle kimseye vermez. Ama e, Al Capone Kutup'u çok seviyordu. Baktı ki Kutup gitti, elde bu var. Dedi bundan idare edeyim. Boçi de onu hiç rahat bırakmıyor. Bakın birbirlerini resmen yiyorlar. Boçi'de aynı narkozluk var. Gidiyor böyle beliyle ona şey yapıyor, sataşıyor. Al Capone'la en iyi oynayacak arkadaş bence şu an Boçi. Hem birbirlerini boş bırakmıyorlar. <laughs> Hem de e, gelişimlerinde birbirlerini geliştirmekte faydalı oluyor. Sürekli böyle oyun halindeler. Bunu da birkaç gün önce keşfettim zaten. Dedim bunları artık e, gündüzleri beraber koyayım. Sürekli böyle oynaşıyorlar. Al Capone Boçi'ye Boçi'ye sert davranmıyor. Ama tabii şimdi video çekerken biraz sert davranmaya mı başladı yoksa? Yok. Evet. Muncurlarına asılıyor şu anda. Ama Boçi de rahat durmuyor yani. Çekmeye çalışıyorum bak. Az önce narkoz salık arkadaşlar. Az önce narkoz geldi buraya. Boçi'yi burada görünce e, kızdı Boçi'ye. Ne işin var orada? Al Capone'u narkoz da sevmiyor. E, Boçi'nin çirkinliğini bir görün Allah aşkına ya. Bakın nasıl çirkin. Ee, narkoz geldi buraya. Ee, bakın narkoz yok. O Bella. Yukarıdaki Bella. Bakın kemiğini almaya çalışıyor. Al Capone. Aha, Al Capone. Ha. Al Capone. Ha. Aferin Boçi, sen devam et. Ee, narkoz buraya geldi. Al Capone narkoza hırladı. Ben hemen geldim çünkü e, tellerden birbirine yapışmasınlar diye. Ağzındaki kemiği yani bir başkası bunu yapamaz yani Al Capone'a. Boçi'ye iyi sabrediyor. Ve Boçi e, arkadaşlar böyle sertliklerle, bakın narkoz oradan bakıyor. Narkoz geliyor herhalde. Yukarıda yukarıda. Neyse o gelirken gösterir, yukarıdaydı, bakıyordu orada. Boçi böyle sertliklerle yetişiyor. Ee, İnşallah kendini çok güzel geliştirecek. Ee, ben dişi Cane Corso'larda Rosella'yı çok beğeniyorum fizik olarak. Fizik olarak çok güzel olmuştu Rosella, biliyorsunuz. Ama e, böyle sertlik olarak çok sert olmamıştı yani. Daha biraz daha e, yumuşak huyluydu. Çünkü o da köpeklerle beraber yetişmediği için. Şimdi narkoz geliyor, ayı geliyor. Birazdan gelir buraya. Ama e, Boçi köpeklerle beraber yetişiyor. Burada arkadaşlarının hepsi değişik. Ha, geldi geldi. Öküz geldi. Bak bak. Ne oldu oğlum? Öküz. Gel buraya. Şşt. Bak Boçi de babasını gördü hemen dedi babam geldi şimdi diyor. Samimi olmayalım. Aferin kuzuma. Babasını anlıyor baba. Aferin kuzuma.
Boçi'yi arkadaşlar baronların yanına da koyuyorum. Orada da video çekecektim aslında. Boçi e, böyle şeyden anlamıyor sanırım. Narkoz. E, hırlamaktan falan anlamıyor. Belli. Bakın görüyorsun. Ne haber anne? Cici anne gel bakayım. Boçi gel buraya. Ya şu Reyna da var ya. Ana ona. Narkoz! Onların şerefsiz seni. Adamın karısına yap. Bak. Dur dur. Narkoz. Başlarım ha. Tuğlit'e bak ya. Bak. Ha bu suyu görüyor musunuz? Baron sen karışma. Tamam sen karışma. Baron hırladı onu arkadaşlar. Eğer bak nar Bak Narkoz. Gitti oraya işi şerefsize bak ya. Bak oraya gelirsen var ya. Bak ananı. Baron hırlıyor ya. Hiç büyümeden ben buradan çıkayım. Hiç büyümeden çıkayım. Sana insanlık yaramıyor oğlum. Seni ben e, salıyorum da git adamın Ha buraya gel. Buraya gel. Sen beni niye salıyorum? Buraya gel. Buraya gel. Ha buraya gel. Ha buraya gel. Ha buraya gel. Ha buraya yanıma gel. Ha buraya yanıma gel. Seni ben niye salıyorum? Ha buraya gel. Ha buraya gel. Ha buraya gel. Aa senin karın. Ha bu, ha bu sığırdı senin karın. Oraya gitmeyeceksin. Senin karın ha budur. Bu bak, bu bak dünya prensesi. Dünya prensesi Bella. Bella. Bak ya. Al kapı mı hırladı? Bak ya. Ona mı hırlıyor? Narkoz'a mı hırlıyor? Narkoz gel bakalım. Bakayım nasıl hırlıyor ya. Gel Narkoz gel. Narkoz gel. Bella'ya hırlıyor mu? Gel Narkoz ha. Ha, oraya gelsin bakayım seni. Hırlayacak mı abi? Bunlar daha hayatta beraber yürütülmez ya. Yemin ediyorum bu Al Capone da. Al Capone. Ha, Al Capone. Al Capone. Dur. Boçi. Aferin kızıma benim. Uhu. Uhu.
Nasıl, nasıl pisleşiyor ya? Bak. Ya narkoz işe mi kulübüleri? Başlarım senin ha. Buraya gel. Sığır. Gel buraya bakayım. Ha. Ha. Nasıl bakıyor narkoza bak bak. Ha. Buraya gel. Buraya gel. Narkoz buraya gel. Al Capone şu an e, eskiden kutup vardı biliyorsunuz. Kutup gidince elde bu kaldı dedi. Bununla da oynayalım dedi. Buna şimdi bunu seviyor. Hiçbir şey demiyor ona. Bakın. Hah. Nasıl kızıyor var ya. Gel bakayım. Gel bakayım. Öyle cesaretleniyor mu? Eğer bu bu kadar böyle yapıyorsa kesin e, şey olacak. Dur bakayım. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Dışarı. Oo, baron da şey yaptı. Evet arkadaşlar. İçeri, içeri, içeri. Sana iyilik yaramaz. Evet. Görüyorsunuz. Kızan zamanı böyle mevzular oluyor. Baron. Merak etme, senin haklarını ben koruyorum. Sen, sen böyle mevzulara girmene gerek yok oğlum, tamam mı? Tamam mı oğlum? Tamam Baron. Tamam mı şu an? Ha, sen ondan şey yapma. Ama sen de onun eşine şey yapmayacaksın, tamam mı? Psikopat göz. Gözlere bak, gözlere. Bana da dalacakmış gibi duruyor hemen. Aferin sana. Sen yok. Reyna sen yok. Sen çıkma. Senin yüzünden zaten veriyorsun milleti birbirine. Evet. Narkoz. Narkoz. Hayır. Narkoz. Oğlum ayıp değil mi Narkoz? Ayıp değil mi oğlum? He? Ayıp değil mi Narkoz? He? Tosun. Ne oğlum? Gel buraya bakayım. Narkoz kızdı. Kızınca böyle su içiyor.
Narkoz. Tamam oğlum. Tamam. Tamam, biz tehlikeyi geçirdik. Al Capone'un yanına gidelim. Yani kızan zaman arkadaşlar, bunları saldığım zaman bile burada durmam lazım. Görüyorsunuz yani burada kızan olduğu zaman kafeslerine de gidiyorlar. Kızan olmazsa narkoz hayatta baronun kafesine yaklaşmaz. Evet, Al Capone herhalde içeri aldı kimi, içeri gitti. Gel. Gel bakayım buraya. Nerede Al Capone? Al Capone gel oğlum. Gel bakayım buraya. Gel, gel bak. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Sen niye hırlıyorsun narkoza? Ha? Yani bununla arkadaşlar, bununla daha narkozun e, aynı e, yerde olması, yani aynı anda çocuk olması çok zor. Yani Al Capone bir şey yapmasa bile arkadaşlar narkoz kesinlikle buna gidip sataşacak yani. Çünkü bunu artık bunun güçlendiğini anlıyor, yavru olmadığını anlıyor. Buna sataşacak ve çok büyük mevzu çıkacak yani. Ve şu anda zaten öyle bir şey yapsa Al Capone'u çok yaralar. Ve Al Capone'un hani diyorlar ya e, acı yerse şeyi kırılır, özgüveni falan kırılır. Al Capone hiç özgüveni kırılacak da bir köpeğe benzemiyor ama ben yine de böyle bir e, acı macı yaşamasını istemiyorum. Böyle kendini tam yetişkin olana kadar kimseye ezdirmesin. Zaten ondan sonra da zaten kimse ezemez ama ondan sonra da biz onun kimseyi ezmemesi için e, çok dikkatli olacağız. Çünkü Al Capone diğerleri gibi de değil. E, yani e, yakaladığını yani herhalde sağlam bırakmaz yani, öyle düşünüyorum. O yüzden Al Capone'a daha çok dikkat edeceğiz. Gel abone. Hey! Ha böyle, ha bunu at buraya. Ha böyle, ha böyle, ha böyle, ha böyle. Boçi. Boçi gel, Boçi gel bak. Boçi, Boçi, Boçi gel. Boçi gel. Boçi de dört aylığa yaklaştı mı? Dört aylık mı oldu? Dört aylık oldu mu?
Bu Al Capone'u şimdi arkadaşlar ee, saldığım zaman bir altı alacağım. Al Capone'un kulübesi biliyorsunuz yukarıda. Ee, aşağıda ka-, e, kafe, şey gibi yer var. Or- oraya koyacağız mecburen çünkü e, Pablo geldiği zaman burası Pablo'nun yeri. Pablo'nun yeri Pablo'nun. Buçi. Buçi. Bu işi iyi ki vermemişiz ya. Gerçekten var ya. E, kendini bu kadar sevdireceğini düşünmemiştim arkadaşlar. Değil mi kızım? Hep Buçi. Hep Buçi. Al Capone Buçi'yi seviyor ama bir şey demiyor ona. İyi, iyi oldu bu. Aslında Rosella da Buçi gibi böyle. Buçi şimdi. Hayır. Buçi dipten beri artık yani böyle oynuyor. Uyuşuyorlar falan birbirleriyle oynarken görüyorsunuz. Ama Rosella tek başına yetişti arkadaşlar. O yüzden e, biraz daha nazik oldu ama şimdi Sabit'in orada Sabit diyor böyle hırlıyor mırlıyormuş Sabit'e. E, sertleşmiş biraz daha. Orada şimdi Pablo ile beraber olduğu için sanıyorum. Yani köpeklerin yanında bir köpek olduğu zaman, tamam mı? E, daha böyle şey oluyor. E, kendini göstermek için daha yırtıcı olabiliyor. Şimdi bakın, e, bir köpeğiniz var arkadaşlar. Köpeğinizle spor yapıyorsunuz, geziyorsunuz, oynuyorsunuz ama yanında bir köpek olması, yani bir köpeğin yanında bir köpek daha olması, birbirleriyle oynaması gibi, yani insanların oynaması öyle olmaz bence. Ne kadar oynayacaksın yani sonuçta. Ama bir köpek olduğu zaman sürekli böyle oynayacaklar. Hem sizin için iyi olacak hem de köpekler için iyi olacak. Birbirlerine arkadaş olacaklar. Yani köpeğin yalnız olmasına ben e, karşıyım ya. Tek köpek olmuyor. <laughs> Bak şuna bak. Şu duruşa bak ya. Ey maşallah. Aslan yavrusu ya maşallah. Şu duruşu yeter ya. Bak, panda gibi kulakları var ya. <laughs> Şuna.
Kim? Kim oğlum? Kim? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum? Aferin oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Aslan yavrusu benim oğlum. Aslan yavrusu oğlum benim. Maşallah. Al Capone. Gel oğlum bakayım. Gel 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 gel. Gel seni yerim gel. Al Capone'la arkadaşlar yavaş yavaş e, bağımız çok güçleniyor. Büyüdüğü zaman daha da gör, bunu anlayacaksınız. İnşallah kar yağdığı zaman Al Capone'un güzel böyle patullarını vuracak karlara. Kafaya bak kafaya ya. Evet, tam böyle ölçersek var ya onu. Şurayı tam ölçmek lazım yani. Tam böyle duracak işte. Böyle durduğu zaman, yani geçenlerde ölçmüştüm. Aslında yetmişten e, birkaç santim fazlaydı. Ben bilerek de öyle az dedim ama e, tam böyle bir duruşta ölçeceğiz onu. Tam da hatta şuraya getireceğim, ölçeceğim ki daha net duracak o zaman. Oo. Bella ne kızım? He, tavuklar varmış burada şerefsiz. Tavuklara mı avlıyorsun? He? He kapı. Tavuklara mı avlıyorsun oğlum ha? Ha. Tamam oğlum. Tavukları serbest bırak. Ne kızım? Ne kızım benim? Momo. Momoliga. Momoliga. Ne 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 Momoliga? Ne kızım ne kızım ne? Ne kızım?
Baron'la birbirine gider yapıyorlar. Baron! Baron! Hayır! Hayır Baron! Muhatap olma onunla. Baron, Baron artık yani kızmaya başladı arkadan. Baron! Ben buradayım oğlum bak. Merak etme. Bu Al Capone. Al Capone'u bu kadar. Vallahi var ya bu altmış kilo dolmuş olabilir ha. Tam da kaldırmak istemiyorum. Kırılacak bir tarafı ya. Baksana şuna. Şu uzunluk şu an arkadaşlar. Baronu geçti. Sal baronu geçti yani. Bakın şimdi boya boya verdiği zaman zaten şurası e, burası şu an buradan daha yüksek. E, ayın e, kaçı bugün? Ayın yirmi yedisinde arkadaşlar dokuz ayını dolduracak. Tam dokuz aylık olacak. Ama var ya arkadaşlar, Al Capone ne kadar sert karakter olsa da bize karşı inanılmaz yumuşak. Yani elimi açsam böyle, tamam mı? Elimi açsam böyle ağzını, dilini içeriden çıkarsam, koparsam bir şey yapmaz yani. O derece bize karşı şey. Annene mi benzedin sen babana mı ya? Sen babaya benzedin. Anne biraz daha psikopat. He? Karı koca kavgaları devam ediyor. Sen ne diyorsun bu sen? He? Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.